Evet. Evet arkadaşlar. Neredeyiz? Anlaşlar Çiftliği'ne geldik. Neredeyiz? Dolmalık biber. Gel bakalım. Dolmalık biber göster bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, dolmalık biber. Böyle. Bak bir tanesini koparıyorum. Biz topladık gerçi de. Gördüğünüz gibi körpecik dolmalık. Evet, burası olduğu gibi dolmalık biber tarlası. Ailecek geldik. Şimdiki yan tarafta eşim buranın sahibiyle beraber bostana girdi. Topluyor sıradan. Biz de Eymen'le çekimlerimizi yapıyoruz değil mi Eymen'cim? Eymen de beni çekiyor. İlk biber tarlasından başladık. Dolmalık biberlerimizi topluyoruz. Şimdi sen etrafı böyle güzel çek. Buradan da başka seralara geçeceğiz. Evet. Harika. Burası olduğu gibi biber tarlası. Evet. Yan taraftaki yere geldik. Burası da köy biberi dediğimiz muhteşem böyle. Evet. Harika. Görüntü muhteşem. Köy biberlerimiz. Evet. Görüyorsunuz abi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ne yapıyoruz? Köy biberlerimizi hop topluyoruz böyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da dolmalık biberimiz ve köy biberlerimiz. Evet. Evet. En sevdiğim bahçelerden bir tanesine girdik arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısın? Salatalık. Salatalık derler, hıyar derler, badem derler. Oy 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 oy. Şimdi ilk önce çekelim. Sonra toplayacağız. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika harika. Evet. Eymen'cim yanaş bakalım. Oy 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 oy. Şu güzel Eymen. Şu güzelliği çeker misin? Oy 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 oy. Ne yapıyoruz? Böyle incitmeden. İncitmeden.
Bir tane de şu alttakini alalım.
Yani çok kişi geliyor mesela Hatır ediyor.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar?
Biz hatır için veriyoruz.
Şu güzelliği görüyor musunuz? Şu güzelliği.
Yoksa şey yapmıyor.
Şu güzelliği. Evet. Harika.
Normal kimse kolay kolay.
Normalde arkadaşlar burası dediği gibi öyle herkesin böyle gelip geleceği bir yer değil. Onlar kendileri pazarcı topluyorlar. Kendileri pazarda satıyorlar. Şu anda Ahmet kardeşim pazarda. Biraz sonra burada kendisi gelecek. Yetişemedi. Biraz sonra yetişir. Tahminim. O da bizim hemşerimiz. Hatırla binaen burada topluyoruz. Hem zevkimizi yapıyoruz. Evet. Süper. Evet. Biraz daha bademleri çekelim. Şu güzelliğe bakar mısın abi ya? Harika. Körpe körpe. Evet. Muhteşem bir salatalık tarlası. Evet. Eymen Paşa da burada. Kayıtlarımıza girsin. Nasıl?
İyi.
Muhteşem değil mi tarla? Ha? Eymen burayı görünce köye gidesi geldi. Diyor ki baba Kastamonu'ya gidebilir miyiz? Bakacağız ilerleyen zamanlarda Kastamonu'da gideriz. Ama Kastamonu'da böyle bahçeyi bulamazsın. Anladın? Burası sera. Muhteşem bir güzellik. Sen de koparmayı denemeyeceksin. Tamam. O sadece izliyor ve çeki- çekiyor. Harika. Evet. Buralar böyle olduğu gibi seralarımız gördüğünüz gibi. Şimdi domates toplayacağız. Mısırlarımız da böyle güzel. Evet, burası da biber tarlası. Gördüğünüz gibi sivri biberler. Kızartmalık. Muhteşem. Güneş de vuruyor. Tam. Gördüğünüz gibi harika bir görüntü var. Burası da olduğu gibi biber tarlası. Mısırlarımız, sütlü mısırlar. Mısır koçanları. Değil mi Eymen?
Hı hı.
Şimdi İleride domates tarlası var, serası var. Oraya gideceğiz. Oradan domates toplayacağız. Evet, mesela pazar için toplanmış biberlerimiz burada hemen. O görüyorsunuz, bunlar böyle buradaki dostlarımız tarafından toplanıyor. Yolun kenarlarına hazırlanıyor. Ondan sonra her gün İstanbul'un değişik semtlerinde, buyurun, değişik semtlerinde pazarlarda satılıyor. Evet, Ahmet Anlaş kardeşim de şu anda pazardan çıktı geliyor. Biz de onu bekleyene kadar çekimlerimize devam ediyoruz. Evet, burası da maydanoz tarlası. Gördüğünüz gibi yemyeşil. İnsan bakmaya doyamıyor, ciddi söylüyorum var ya. Böyle alıyorsun abi.
Ben nane, maydanoz.
Abi şimdi böyle taze taze koparıyorsun.
Ee, su içme şeklin nasıl?
Bak böyle abi.
Ben üç dördü geçiyor benim günlük ya. Baya baya içiyorum. Sen ne yaptın şimdi? <laughs> Evet. Aynen. Efendim?
Muhteşem.
Yeter.
Evet. Domates tarlasındayız. En sevdiklerimden. Gel bakalım. Nasıl? Şimdi arkadaşlar, anlatmama gerek var mı bilmiyorum da. Evet. Gel bakalım, gel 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 gel. Şuraya bak, gel buraya. Eh yavrum eh. Şuraya bak. Köy domatesi. Buyurun. Abi nasıl anlatayım size? Şuraya bak.
Ablayı çevirdiler ama ne diyorlar?
Kim onlar?
Tanımıyorum.
<laughs> He, anladım.
Gelen giden çok oluyor abi.
Abi süper. Domatesler bir yandan toplanıyor pazar için. Şimdi ben size burada olanları gösteriyorum. Evet. Çok var da.
Ha, durdun mu sen? Ha, çekiyorsun. Tamam, devam. O zaman, o zaman şimdi dur orada. Çok var da şimdi görüntüye girmeyecek. En güzeli şöyle yapalım. Evet. Hazır mıyız? Kayıtlarda mıyız? Tamam. Bunun zevki nerede arkadaşlar? Şimdi göstereceğim size. İlk önce böyle bir görün abi. Şu güzelliği. Gördünüz mü? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben şöyle. Hmm. Abi. Bunun zevki biliyor musun? Bu işte bu. Bostanın içerisinde bu domatesi götüreceksin abi. Salatayı kütür kütür. Domatesi böyle lokum gibi. Evet, domates tarlasından da çekimlerimiz bu kadar olsun. Devam edelim sonra. Evet. Kabağa geldik, kabağa. Bak buraya, kabak nerede? Görüyor musun kabağı? Bunlar yavru. Kabağı hasarlamadan alıyoruz arkadaşlar. Kabak, kabak. Gördüğünüz lokum, lokum. Hı. Evet. Bir tane daha buradan alıyoruz böyle. Bunu çevirerek alacaksın. Bak buraya tut. Zarar vermeyeceğiz. Diğerlerine zarar vermeyeceğiz. Tamam. Böyle. Güzel güzel. Hı. Tamam.
Aynen. Güzel. Orası. Ya ben bağlama.